Merhaba arkadaşlar. Ben aslında maça başlamışım ama video kaydını açmayı unutmuşum. O yüzden özür diliyorum hepinizden. En son burada kalmıştım. Beckham açsın ortanı. Tots vurdu ve gol değil. Son anda kaçtı. Beckham açtı ortasını. Vuruş olmadı. <clears throat> Bir pas. Tekrar bir pas. Şut. Gol değil. Mendy pasını verdi. James, Azpilicueta, Azpilicueta, Kante. Bence bu maçı aldık biz. Ve maç bitti. Maçı 3-0 biz kazandık. Arkadaşlar bu arada ben ismimi Fanatik Alttan Tire Fenerli yaptım. Armamı size bırakıyorum. Yorumları da tartışabilirsiniz. Hangi armayı istiyorsunuz yorumlara yazın. En çok isteyen armayı seçeceğim. Şuradan alalım. Havertz. Havertz geldi bize. Hemen şuradan Havertz koyalım kadromuza. Ama bizi salmıyor. Tabii ki de Mbappe salmaz bizi. Tamam. Alalım şurada ücretsiz paketi. Zaten ücretsiz, sıkıntı yok. Tamam. Hemen şuradan takıma girek. Tamam, sal bizi. Beceri geliştirici tamam. Tamam, tamam. Hemen şuradan ilk 11 ve şu kısımdan evet galiba burada oynuyordu aynen. Burada oynuyor. Koyalım buraya onu. Takım kurma şeyini aldık. Görevini kazandık. Hemen şuradan alalım. Santra'yı tamamlayalım. Tamam. En son buradaydık. Oynayalım.
Oyuna giriyor. Tamam. Şuradan hemen başlayalım. Bir vuruş gol. Bir vuruşta gol. Şimdi tekrar bir vuruş gol. Devam edelim. Devam edelim. Şuradan şunu alalım. Santra'yı bitirelim. Şuradan geliyor. %100 oldu. Hemen şuradan açtık ortayı. Pulisic olmadı direkt. Bir olmadı. Açtık bir orta, Pulisic olmadı. Bir ortada Pulisic, bir vuruş gol. Bir ortada Pulisic gol. Attı. Devam et. Şu oyuncumuzu alalım. Bu oyuncuyu. Tamam. Şu oyuncuyu koyalım. Biz salmayacaksın biliyorum Mbappe. Tamam, takım yedekleri biliyorum. Ama bu oyuncu bana lazım ve şunu değiştirmem lazım. Ve şimdi burada yedek olmasın. Çünkü yerimizi düşür. Bu olmasın. Bunlar kalsın. Hemen Santra'ya girelim. Şuradan Liverpool maçını oynayalım. Hadi yüklen. Yükleniyor arkadaşlar, yükleniyor. %100.
Hemen şuna pasımızı verelim. Barboya. Koş. Hadi. Koş. Kaç oradan Beckham. Beckham. Attı çalımını Van Dijk'a. Beckham. Beckham çok güzel bir plase. Beckham. David Beckham. Çok güzel bir plase. David Beckham. Darwin Núñez, Mohamed Salah, Henderson. Darwin Núñez. Núñez. Havertz gitti aldı topu. Havertz hocam orada foul var. Verdik pasımıza Charge'ya. Havertz boş. Önü boş. Olmadı. Kaleci Alisson. Havertz de biraz kötü vuruyor diyebiliriz. Beckham. Şuradan verdi pasını. Havertz. Pulisic şimdi. Pulisic. Olmadı. Alisson yakın oyuncu. Roberts. Van Dijk. Thiago. Ruben Dias. Aldık topu. Kaç oradan. Kaçın oradan. Şimdi Havertz. Havertz. Bu adam niye şanssız? Henderson. Beckham arkasında. Jones. Henderson koş. Henderson tamam, Beckham aldık. Ver pasını kaleciye. Dikeyim şuradan. Uzaklaştırdım. Hayır ya, gelmedi bizimkilere. Koş yakala onu. Thiago. Fabinho. Ve maç bitti. Arkadaşlar bu bölümümüzün son maçı olsun. Hadi. Şimdi sizden 10 like bekliyorum. 10 like atabilirsiniz diye umuyorum. Siz çünkü çok iyi bir takipçisiniz. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açın. Hadi görüşürüz, bay bay.